Yeniden merhaba. Bu dersimizde daha önce hazırlamış olduğumuz bu çalışma kağıdını, yani temel tasarım çalışmasını dijitale dönüştüreceğiz. Bu noktada sizlere iki farklı yöntem göstereceğim. Bunlardan ilki kement aracı arkadaşlar. Çokgen kement aracını alarak görmüş olduğunuz gibi bir alan tanımlayabilmek için çizimimizi takip etmem gerekiyor. Fakat bu noktada bazı eğrilikleri kaçırabiliyorum. Bu eğrilikleri kaçırmamak için olabildiğince küçük noktalar atmam gerekiyor. Olabildiğince küçük noktalar atmak ise de bana vakit kaybı oluyor. Bu yöntemi tercih etmenizi pek önermiyorum bu tarz çalışmalarda. Fakat birazdan bu çalışmadan sonra, daha doğrusu bu kısmı bitirdikten sonra göstereceğim bir yöntem daha var. O yöntem bu tarz çalışmalarda daha etkili olacak. Yaptığım işlem çok basit olduğu için, sürekli bir tekrar içerdiği için bu dakikadan sonra videoyu hızlandıracağım. Lütfen kafanız karışmasın. Az önce görmüş olduğunuz gibi bir hata yaptım. Hata yaptıktan sonra Backspace tuşuna bastığımız takdirde zaten bir önceki noktaya geliyor. Tekrar göstereyim. Bakın, yanlış yaptığımda Backspace'e bastığım takdirde eski nokta, daha doğrusu bir önceki noktaya dönüyor. Son noktamını birleştirdikten sonra farkındaysanız bizler için bir alan tanımlamış oldu. Bu alanı yeni katman açarak bu alanın içerisine kova aracı yardımıyla herhangi bir renk attığım takdirde görmüş olduğunuz gibi o kısmı tamamlamış oldum. Peki diğer yönteme geçelim şu an. P aracına bastığım takdirde benim için bir pen tool geliyor. Yani kalem aracı geliyor. Bu aracın bize faydası şu olacak. Örneğin bakın bir nokta attım, ikinci bir nokta attım. Üçüncü bir noktayı eğer basılı tutarak sağa sola ya da aşağıya yukarıya oynattığımda benim için bir eğim veriyor ve biz bu eğimleri alt tarafta bulunan referans çizimimizin üzerinden gittiğimiz takdirde çok rahat bir şekilde yakalayabiliriz. Gelin isterseniz onları göstereyim sizlere. Üst tarafta görmüş olduğunuz gibi şeklin seçili olması gerekiyor. Dolgu olmaması gerekiyor şu an içinde. Ben çevresine bir beş diyelim. beş piksel boyutunda bir kontur atıyorum. Herhangi bir yere noktayı attıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ikinci noktaya basılı tutuyorum ve aşağıya doğru çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi eğimler benimle birlikte geliyor. Bu şekilde ben yolu takip edebiliyorum.
Görmüş olduğunuz gibi bir yol yardımıyla da ikinci çalışmamı yapmış oldum. Bu şeklime daha sonra bir kontur vererek dilersem kalınlığını arttırabiliyorum. Bu biraz fazla oldu. Bunu da beş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi. Bu vakitten sonra yapacağım çalışmalar birbirinin aynı olacak. Lütfen e, takip ederken zorluk yaşamayın. Çünkü vakit tasarrufu amacıyla videoyu hızlandıracağım.
Şimdi yapacağım işlemler ise brush aracıyla, yani fırça aracıyla görmüş olduğunuz çizgileri atmak olacak. Daha doğrusu taramaları atmak olacak.
Görmüş olduğunuz gibi elimizde bulunan temel tasarım çalışmasını dijitale dönüştürmüş durumdayız. Eğer ki daha fazla ücretsiz eğitim kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. Ayrıca kendinizi geliştirmek istiyorsanız açıklama kısmında bulunan kurslarımıza katılarak kendinize katkıda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.